Gerçekleri yazmamı mı istiyorsun, tamam. Bazı şeyler var ki Tupac olsam anlatamam. Sattığım albümün parası doktorlara gitti.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün TubeTycoon oynayacağız arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, e, şey e, video dışında ne yaptım? Bir oyun aldım arkadaşlar. Let's Play Angry Penguins. E, yani video dışında yaptım. Hemen e, bunu çekelim. E, çektik altıncı bölüm şu an. Daily Vlog. Şimdi ne koyalım, ne koyalım, ne koyalım. Eee sağ. Zaten anlamazlar da neyse. Çekelim. Bu arada Let's Play Angry Penguins çok izleniyor. Ee, yani şey, gördüğünüz gibi izleniyor da şimdi gelişmiş kanal değiliz. Evet, gelişmiş kanalız da abi. İzlenmeler çok az ya. Maxis. Bir dakika bir dakika. Comment. Şurada bir tane comment yok. Şunda var. Subscribe me please demiş. S C kanaldan. Neyse şöyle bir dakika, bir tane çekmek istemiyorum. Basic vlog. Of. Şunu çek. Bu arada arkadaşlar e, videonun için küfürlü koyarsanız arkadaşlar e, otuz abone çıkıyor. Ops, ops. Ha. Buraya geldik de şimdi yirmi dört şey. Aa, Saper. Şunu alabilir miyiz? Hayır. Şu an Saper sıfır. Yani onu alabilirsiniz. Şu, şu an çekiliyor. Ee, bu arada arkadaşlar bu video biraz uzun olsun istiyorum. Ee, yani beş altı gece olacak sanırım. Bakın bakın bakın. Ne kadar izleniyor bakın. Valla e, iki tane yorum gelmiş. Uy. Ana I know. What? Abi eski oyunumda da bu var, vardı. Hmm, delicious potato. Hmm, şöyle çekelim. Bekle. Abi nedense ben de hep onu basıyorum. Şu an video, bu video tamamlansın. Gideceğim e, şehire falan gideceğim. Bakalım ne var. Şurada bayağı, bu arada bir pa para iki para kazandırıyor. Şu an uyanınca zaten yirmi dört paramız var ya şu mavi altta. O artacak. Bakın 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 bakın. Bakın. Oh yeah. Dediğim gibi arkadaşlar. Bu ne? This is Games Shop. Ha. Oyun oyun şeydi. Şimdi ben ne, neye bastım? Ha, Siktir et. Ofis var. Ee, başka ne var? Başka bir dakika. Ee, elli bekle, elli paraya da şimdi bizim paramız yetmez. Şöyle ofise dönelim. Şöyle kariyere bakalım arkadaşlar. Kari, gar, abi kariyer ne ya? Şimdi şu açılmış da onu almak istemiyorum. Ama alalım neyse. Bekle, onu açınca da sanırım şuradan şey bekle lan. Hayır, buradan değildi. Ha, tags. Record tag. Ah, şöyle çek. Neyse, bir şey bu baya bence çok izlenir. Ee, izlensin bakalım. Hmm, az izleniyormuş. Neyse. Ee, şu about crazy ne bileyim neden bu, neyse. yüz seksen iki abone olduk. Şükür. Bekle, şuradan para kazanmadık. E, ha, yorum gelmiyor, para kazanmadık ne yok. Şunu şunu bir tane de ah, zaten enerjimiz full biter de hayır bitmez sanırım. Zaten bir tane de video çekmeye şeyimiz kalabilir. Abi biter bence, biter. Biter ya. Ha, bitti. Aynen. Abi uf, şu yukarıdaki bayağı izlendi ha. Oo, oha. Ay bayağı bir izleniyor. iki yüz abone. Yes. Yes be. Şu anki hedefim arkadaşlar kaç abone derseniz. Ee, şey kaç abone? bir bin bir K. bir K abone ve enerjimiz yok. yirmi altı para. Bir dakika lan. Nereye gittim? Şu ofisden uyu. End of dokuz değil. dokuz değil. Abi şu üf, new tag zaten geldi de şimdi. Tag. Öncelikle tag çek. Taglar çok izleniyor. Sonra sonra ise şunu çek. Sonra ise bir tane daily vlog çek. Ah, bekle. F P Ali Akinia. F P Ali. A Aili ne lan? Ha. Şöyle. Ee, şöyle at, e, izlensin. Hayır, izleniyor şu an. After şu an izleniyor. Abi en çok en, en hızlı F P Ali izleniyor. Oha. F P Ali ne hatta ki <gasps> lan what? Bir Mal. Şimdi bir tane şey çekelim zaten. Şun, şunla da biter sanırım, aynen. Bitti. Bekle. Dispenser. Dispenser ne ama? Bekle, şu yukarıdaki izleniyor. Şurada yorum gelmiş. Şuna da yorum gelmemiş. Ve bir tane yorum geldi şu velede. Bekle bak, iki tane yorum gelmiş. Abi what? Ee, abi şu Jack'in yazdığı Jack Jack midir nedir? <laughs> Diyor ki that video quality is te terrible mıdır nedir? O terbiyeli okudum lan. Sıç sıç. Bekle, şu an e, enerjimiz yok. Vallahi enerjimiz yok. Bekle lan. Ha. Ee, şu an enerjimiz full. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Bekle. Kariyer. Aa, aynen aynen kariyer. Kar ah. Ha, kariyere bak. Bunlardan bir ha. Rekor show. Alabiliriz ama bicycle. Ne bok. Ne bokumuza yaradı. Ne bok. Super King. E, tag. Bekle, tag. Nedir? Hayır. Şöyle basic vlog. Şöyle Crazy Jack. Sonra bir tane video. Şu nedir abi? Episode record. Aa, anladım. Start, aa, sa, aa. Seriyi sonlandırdım arkadaşlar. Seriyi son e, Angry Penguin serisini sonlandırdım da kaç dakika kaldı. Neyse şöyle video şey olsun. <clears throat> Aa, altı para kazandık da bekle. Easy joke. Fere ne bileyim zırt. Şu aha oyun alacaktık ha aynen. Oyun alalım. Banana Ninja. Yetmiyor yetmiyor yetmiyor. Oha, hiçbirine paramız yetmiyor. Biz en iyisi Saper. Saper iyidir. Ee, arkadaşlar iki yüz elli aboneye ulaşınca video kapatacağım. Zaten bir bakıyorum üç yüz abone oluyor zaten. Bir dakika. Aynen. Abi iyi, iyi izleniyor şu Saper'de. Saper. Saper. Ee, izlensin bakalım. Aman. Tövbe estağfurullah. Bu gidişle bir K abone zor olur. Neyse kariyere bakalım arkadaşlar. Bekle bekle, enerjimiz bitti. Enerjimiz yok. Ha, e, videoyu sonlandırdım şimdi. Kari bir dakika lan. Ha, kariyere bakalım, bir şey atılmış mıdır? Atılmış mıdır? Bekle aşağı aşağıya bakacağım. Şöyle şöyle. Zaten bunların hiçbirisi atılmaz da ben yine de kon- kontrol ediyorum. Evet arkadaşlar, teşekkürler. Daha çok e, böyle video gelsin istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler. Bay bay.